Babam bu işe Sugözü mahallesinde 5-6 yaşlarındayken başlamış. Halası oğlu hemen kayınbabası olan kişinin yanında o zamanlar çalışmaya başlamış. Sugözü'nden Harput'a gider gelirmiş. Orada babam tahminime göre 1940'a kadar kalmışlar. Babam diyordu ben tam oradan normal tıraş edirken şehir buraya inince biz de beraber hem sonradan kızını aldığım kişi ve bibim oğlunun beraber şehire indik. Şehirde de beraber çalıştık. Sonra hanım vefat edince babam tekrar evlenmiş. Annem bırakmazdı ben evde durayım. Bunu da götür, bunu da götür. Böyle yani 5-6 yaşından beri bu işle beraberim. Ama okula da gittim. Liseyi bileyim. Elazığ İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Bir devlet memurluğuna, bir işçiliğe herhangi bir yere biz gitmedik. O zaman piyasa daha iyiydi, yani memurluk, işçiliğe göre. Babamızdan böyle kaldık, devam ettik. Bu dükkanda da 48 yıl bitmek üzere. 58 yaşındayım. Şu ara yerde böyle 7, 6 vardım yoktum. Böyle küçük tabureye çıkarttılar. Sakal fırçaladım yani, hatırlıyorum onu. O zamandan beri hem okudum hem şey yaptım. Fakat şeyden bu yana 85'ten beri devamlı buradayım. Üvey dedemden babama, babamdan da bana kalmış bir meslek devam ediyor. Evliyim, 3 çocuğum var. Bir oğlum büyük, 2 kızım var. Oğlum Ankara Gazi Tıp'ta okuyor. Şu anda 2. sınıf, 3. sınıfa geçmek üzere. Diğer çocuklarım da lisede, biri de orta sonda. Oğlumu getirmek istedim. Pek baktım şey etmiyor. Bakın okuması da yüksekti yani çocuğun kapasitesi vardı. Ben de daha getirmek istemedim o yöne. Bu meslekten biz ekmek yedik. Emekli olduk. 50 yıldır kendim yapıyorum. Bu meslekte ben de 2 tane çırak yetiştirdim. Eğer oğlum okulu bitirir, kendine bir yer edinirse ben de inşallah 1-2 yıl onun bitirdikten sonra bu işi bırakmayı düşünüyorum.